Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köydeki ilk günümüz diyeyim. Akşam geldik çünkü. Evet, ilk gün oluyor. Biraz etrafı göstereyim de ben size böyle. Camimiz orada. Köyde yaşamadım hiç. İlk, ilk kez köyde yaşayacağım. Bakalım. Bakalım. Sadece bakalım. Bunlar kartonlar falan. Ben evi düzenlemeye çalışıyorum. İşler bitmedi. Bitmiyor <laughs> birazcık. Bakalım, önce şurayı da göstereyim de ben size. Buralar havalar ısınınca iyi bir şeyler yapılabilir. Otururuz bahçesinde inşallah. Burayı es geçiyorum şu an. Çünkü çok soğuk. Hemen içeriye giriyorum. Karlar bu arada tam erimedi. Bakın ileride yaklaştırıyorum hemen. Karlar var hala. Tamam, uzaklaşalım. Normale dönüp devam ediyorum. Evet. Hemen içeriye giriyorum. İçeriye giriyoruz. Arkadaşlar akşam geldik. Her yer böyle. Tabii ki biraz yaptık işleri ama artık çok yorulduk falan modu. Sonra uyuduk. Sabah biraz daha toparladım. Şu an size <laughs> hangi taraftan başlayıp göstereceğimi bilemiyorum. Sağdan başlayalım. Buraya askı yaptık. Portmantomuzu falan getirmedik. Diğer evimiz duruyor zaten. Biz buraya şu an görev için hemen buraya bakıyorum. Tabii ki ben de sizinle böyle ne kadar düzeltmiştik acaba falan diyerek açıyorum kapıları. Bunlar ütülenecekler. Biraz ortalık toparlansın, bitsin. Ütüyü en son yapmayı düşünüyorum. Şimdilik içeriği göstermesinin için birkaç perde kapattım, taktık ama tamam takılmadı. Buralar böyle. Bebişimiz var, evet. Bezler onun. Her yerde bez ve mama görebilirsiniz. Oyuncaklar falan vesaire diyoruz. Tamam, buradan çıkıyorum <laughs> ama çıkamıyorum şu an. Çünkü bebiş arkamda. Anneciğim geçebilir miyim? Hadi in aşağı. İn aşağı, in hadi in. Bir yaşında. O yüzden çok hızlı hareket etmiyor. Hop, burayı kapatalım.
Hatta kilitleyeyim de ben. Bebiş açıp yanlışlıkla halıyı falan yıkmasın. Evet, orayı bırakıyorum. Böyle devam ediyorum. Yerleşecek her şey. Yerleşince güzel olacak inşallah. Ben size onun da çekimini yaparım inşallah diyorum. Buraya erzakları koydum ben. Ama son anda kararım değişebilir. Şu an sadece ortalıktan hızlıca kaldırmak için biraz. Tamam, bitmedi zaten göreceksiniz burada. Pirinçler, hamurlar falan. <laughs> Tabii makineler var da bu arada su çok akmıyor. İnşallah akar. Sabah güzeldi. İyi, Allah'tan suyu bari çok akıyor modunda konuştum. <laughs> Sonra yarım saat, bir saat geçti geçmedi. Eşim geldi. Sular kesilmiş. Şu an acaba mutfağa mı gitsem, oralara mı gitsem diye düşünüyorum. En sona mutfağa bırakalım mı? En kalabalık orası çünkü. Burada sular falan var. İçme suları. <laughs> Şu an konuşamadım çünkü ne konuşacağımı bilmiyorum. Neyse, sobamız burada bir tane var. Böyle bu fırınlı bir soba. Buradaki. Hemen zaten kahvaltıda burada bir şeyler ısıttık, yedik. Böyle. <laughs> Bu sandalyeyi eşim neden koydu buraya bilmiyorum da. Ya oturup çay keyfini burada <laughs> yapacak diye güleyim ben. Ya da perde takmak için diyeceğim de boy iki metre. Gerek yok. Çocuk dokunmasın diyedir herhalde en son ihtimal. Neyse, bu perdeler de ütülenecek. Burada da var. Onları birazdan inşallah küçük ufak tefek bakayım şuradaki döküntüler falan her yerdeki bittikten sonra perdeler en son. Ortalık karışık. Evet, karışık. Ama mecbur taşınırken biliyorsunuz her şey böyle, inşallah her şey düzenlenince çok güzel olacak. <laughs> Demişti orada tabii ki. Neyse, burayı da bırakıyorum ben. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çorum Sungurlu'nun köyündeyiz. Kanalıma abone olup beğenirseniz çok mutlu olurum. Desteklerinizi de bekliyorum. Tabii ben en son mutfağa bırakıyorum hala. Kararsız kaldım bir an. Burası yatak odası. Burada küçük bir soba var. Küçük bir soba yaptık buraya. Bebişin beşiği. Her şey tam düzenlenmedi. <laughs> Bunu resmen altyazı olarak sürekli geçesim var ya. İki dakikada toplarım ya burayı falan diye düşünmeyin. Sırayla valizler, bavullar, torbalar, her şey açıldıkça yavaş yavaş çıkıyor her şey. O yüzden yavaş yavaş hareket ediyoruz. Burası böyle.
Bir an aynayı gördüm. İlerleyecektim ama kendim görünmek istemiyorum. Bakın mesela buradakiler de çıkacak. Burada bir şeyler var. Şu an ne olduğunu bile görmüyorum. Devam ediyorum. Sobayı gösterdim ben size. Ha, burada küçük soba var dedik. Bunlar da sobayı tutmak için. Kaynar olursa falan bezler yere atmış eşim ama neden bilmiyorum. Devam ediyorum. Evet, burada da bir şeyler var. <laughs> Tabii biz köye geliyoruz falan <laughs> modu. Burada köyde bu arada ben market falan, market değil, bakkal falan görmedim. Yok herhalde büyük ihtimal. Bir sürü su aldık. Siz de <laughs> fark edeceksiniz zaten. Eşimle susuz kalır. Sonra ekmek bulamazsak korkuları. Ekmekle suyla doldurduk her yeri. Resmen. Biz bunları dolaplara sereceğim. Poşetler toplanacak bir araya. <laughs> Tatlıları da oraya kaldırdım az önce. Çünkü çocuk biraz önce çekti, dökecekti az kalsın. Zor kurtardım. Neyse, bunlar da yiyecekler falan. Hepsi yerleşecek dolaba. Şu tarafa, bu tarafa gidesim gelmedi. Şuradan devam ediyorum. Böyle burası da bir düzenlenecek. Ben hepsini halledeceğim inşallah. Merak etmeyin. Hepsini yapacağım. Yaparız, hallederiz modu. Kahvaltıda sarma yedik bu arada. Yumurtanın yanında. Sonra bu domatesler çekilecek. Burası böyle kaldı. Birazdan yıkayacağım. Çünkü sular akmıyordu az önce. Tekrar bakayım. Hala akmıyor. Makineyi açamayacağız büyük ihtimal. Elimizde yıkayacağız. Hop. Elim pembiş sanırım yine. Böyle bütün odaları gösterdim ben size. Bir bakalım birazcık etrafa. Neyse, burası da bu kadar yeterli. Ben bir an önce çekimi bitirip etraf düzenleyeyim inşallah. Bütün odaları gösterdim değil mi arkadaşlar? Tabii ki bu kadar karışıklığın üstesinden nasıl geleceğimi birazcık düşünüyorum ama hallederiz ya, yaparız diye de umutluyum, merak etmeyin. Buraya da ben bir şeyleri doldurdum. Onlar da yerleşecek. Sadece bu karışıklıktan kurtarmak için aldım onları.
<laughs> Benim eşyalarım orada. Bu odayı gösterdim size. Burayı da gösterdim. Burası banyo. Açmıyorum orayı. Burası tuvalet. <laughs> Bu arada biz her yeri su doldurmuşuz böyle. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Sıradaki çekimlerim yüzde doksan dokuz ağırlık köy olacak. Köy çekimi, köyle ilgili sobalar, sobada pişirilen mamalar olabilir. Sonra köyde geziler olabilir. Gidişata göre doğaçlama takılacağım. Ama köy ağırlıklı olacak. Bunu söyleyeyim size. Takipte kalırsanız güzel güzel şeyler yaparız sizinle inşallah. Seviliyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden hepinize. Hop, selametle. Ve bu arada bitirmeden Ramazan ayı başlıyor. Yarın oruç olacak herkes. Oruçlarda da Allah-u Teala bütün oruç tutan kardeşlerimize, ablalarımıza, abilerimize yardım etsin. Yardımcılarımız olsun inşallah Rabbimiz. Sonra güzel güzel oruçlar. Oruçlarımız kabul olsun. Bol bol böyle bereketli sofralarımız olsun inşallah arkadaşlar. Hayırlı sahurlar, hayır, hayırlı iftarlar arkadaşlar. Kapatıyorum artık. Kapatıyorum. Yoruldum. Nefes nefese kaldım artık. Yeter bye falan diyormuşum. Buraya ne yapsam diye düşünüyorum. Fikriniz varsa söyleyebilirsiniz. <laughs> Bilirsin. Mont çok güzel duruyor. Tek başına orada. Burada da bir şeyler var. Burası da yerleşecek. Bay bay. Kapatıyorum arkadaşlar. Yayın bitiyor.